Sinema sektöründe, Bay Çarpışma ve Patlama olarak tanımlanan Michael Bay'ın yönettiği son yapımlardan biri Six Underground oldu. yüz elli milyon dolar bütçeli filmin gişe başarısına rağmen, aksiyon dünyasında kayda değer bir yer edinemediğini düşünüyorum. Hızlı ve Öfkeli ya da Görevimiz Tehlike tarzında bir aksiyon olan Six Underground, Floransa sokaklarındaki bir kovalamacayla başlar. Her tarafın tarih koktuğu, yani her şeyin eski olduğu Floransa sokaklarında, adeta eskiye inat, son model ve göze batan parlak yeşil bir arabayla başlayan kovalamaca, neredeyse yirmi dakika sürer. Bu arada filmin hızına ayak uydurmaya çalışan diyaloglar, özellikle diyalogların mizah taşıyan bölümleri kolayca gözden kaybolup gider. Bir yığın arabanın taklalar atarak parçalandığı, patladığı, silahların ateşlendiği bu kovalamaca esnasında arabada bulunanları tanıma fırsatımız olur.
What if I told you I know what happens when you die? You become a ghost.
Ekibin patronu bir numara rolündeki Ryan Reynolds, önde altı numaralı sürücü Dave Franco'nun yanındadır.
No more criminal records.
No more office parties.
Arkada iki numara eski ajan ve casus rolünde Melanie Laurent, tetikçi rolünde üç numara Manuel Garcia, doktor rolünde ise beş numara Adria Arjona oturmaktadır. Daha doğrusu o kovalamaca esnasında, üç numara arkadan gelen araçlara ateş ederken, beş numara, yaralı olan iki numarayı arabanın arka koltuğunda ameliyat etmektedir.
We answer.
dört numara yani Ben Hardy ise ekibin akrobatıdır ve araç dışında üzerine düşen planlı görevleri yapmaktadır. Ekip tamamı ölü olarak bilinen isimlerden oluşturulmuştur. Bir numara ekibi toplayan bir dolar milyarderidir.
Guys, I got a bad idea.
Six Underground'in kendilerine biçtiği misyon, dünyayı daha iyi bir yer haline getirmektir. Bunu yaparken birbirleriyle ilgili olarak, isimleri dahil hiçbir şey bilmemeleri temel kuraldır. Kovalamaca hikayesinin bitmesinden sonra, ekibe yedi numara olarak keskin nişancı eski asker Corey Hawkins katılır. yedi numara ateş edip arkadaşlarını kurtarabilecek iyi bir konumda olmasına ve bütün ısrarlarına rağmen ateş emri verilmediği için ateş edememiş ve arkadaşlarının bir patlamada ölümlerini izlemek zorunda bırakılmıştır. O yüzden askerlikten ayrılan yedi numara bir helikopter kazasında ölmüş gibi gösterildikten, yani diğerleri gibi hayalet olduktan sonra ekibe katılmıştır. Ancak yedi numaranın ekibe katılımı birçok şeyi değiştirecektir. Six Underground'in bu kez bir araya gelme nedeni, hayali bir ülke gibi kurgulanmasına rağmen, Türkistan olduğu düşünülen Turcistan isimli bir ülkedeki diktatörü devirerek, yerine demokrasiye saygılı kardeşini başa geçirmektir. Ülkenin Türkmenistan olduğunun düşünülmesi için önemli diğer sebepler, konuşulan dilin Türkmenistan Türkçesi olması ve bayrağın Türkmen bayrağına olan benzerliğidir. Bu yönüyle film, Irak'a demokrasi götürme iddiasındaki A B D'nin sergilediği bir yaklaşıma sahip gibi görünmekteyse de, film ilerleyip detaylar ortaya çıktıkça, durumun bundan bir hayli farklı olduğu anlaşılacaktır. Demokrasiye bütün içtenliğiyle inanan sürgündeki kardeş Murat, bu girişimden haberdar olduğunda bunun bir darbe olduğunu söyleyerek yönteme karşı çıkar, ancak ok yaydan çıkmıştır. Bir diktatöre karşı verilen mücadele, oldukça zorlu ve beklenmedik tehlikelerle doludur. Ancak film bütün bunların yanı sıra oldukça eğlencelidir. Keyifli ve hareketli zaman geçirmek isteyenler için iyi bir seçim olduğunu düşünüyorum. İyi seyirler. I M D B, altı virgül bir. Gurme, yedi virgül bir.